Benzin pompalarının damgalarını kontrol ediyorlar.
Açıyoruz. Gör. Ses çekmiyor değil mi? Yok yok. Şöyle görsel olarak şöyle gösterelim.
Pompaları ölçüp miktar ve hacimlerini inceliyorlar. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü ekipleri tam donanımlı araçlarla sürücülerin kaliteli ve güvenli akaryakıt kullanmaları için kentteki akaryakıt istasyonlarında denetim yaptı. Yapılan denetimlerde benzin pompalarının damgaları, ölçümleri ve hacimleri incelendi. Kent genelinde bulunan yaklaşık yüz on iki akaryakıt istasyonunun her yıl denetlendiğini belirten İl Müdürü Uysal, yaptığımız denetimlerde kent genelinde hiçbir sorun ve usulsüzlüğe rastlamadık dedi.
E, ilimiz merkez ve ilçede yaklaşık yüz on iki civarında akaryakıt istasyonumuz var. Her yıl rutin bakanlığımızın programları dahilinde, il müdürlüğümüzün programları dahilinde akaryakıt istasyonlarını denetlemekteyiz. Bugün de burada bir akaryakıt istasyonunda L P G ölçümüyle ve akaryakıt ölçümüyle ilgili denetimlerimiz sürmektedir. Biraz önce söylediğim gibi bu yüz on iki akaryakıt istasyonunda yaklaşık üç bin civarında sayaç bulunmaktadır. Bu sayaçların denetimleri ve hacim ölçümleri il müdürlüğümüz tarafından yapılmaktadır. Bunlar yıllık bakanlığımızın programı ve il müdürlüğümüzün programı dahilinde rutin denetimler, ani denetimler ve şikayetli denetimler olmak üzere üç etapta biz bunları yapmaktayız. Bugün de burada bu denetimlerden birisini yapıyoruz. Şunu arz edeyim, geldiğimizde akaryakıt istasyonunda öncelikle bu dispanser adını verdiğimiz bu cihazların dışarıdan herhangi bir müdahale olup olmadığını görsel olarak bunun denetimini yapıyor arkadaşlar. Türk Standartları Enstitüsü tarafından yapılan bu damgaların tip onayına uygun olup olmadığı e, kontrol edilmekte. Ayrıca bu dispanserler üzerinde bulunan e, buradaki pompaların e, damgalarının uygun olup olmadığı bunlar kontrol edilmekte. İlimiz genelindeki bu yüz on iki akaryakıt istasyonunda yaklaşık üç bin sayaç yani pompa bulunmaktadır. Bunların da her yıl e, rutin olarak denetimleri yapılmaktadır. Bu sayaçların ve e, dispanserlerin denetiminin haricinde de hacim ölçümü dediğimiz, yani bu sayaçların ölçülerinde herhangi bir sıkıntı olup olmadığının kontrol amacıyla miktar ölçümlerini de yapmaktayız biz bununla ilgili olarak. E, genel anlamda Vatandaşlarımız şunu bilsinler, bu yapılan denetimlerde herhangi bir sıkıntıya rastlanılmamaktadır.
Kaçak akaryakıtların ise İçişleri Bakanlığı'na bağlı kolluk kuvvetleri tarafından denetlendiğini söyleyen İl Müdürü Uysal, ayrıca kentte çeşitli denetimleri de gerçekleştirdiklerini söyledi.
Kaçak akaryakıt denetimleri İl Müdürlüğümüz tarafından değil, İçişleri Bakanlığı Kolluk Kuvvetleri tarafından yapılmaktadır. Bu hacim ölçümünde, miktar ölçümünde veya damgalarda herhangi bir sıkıntı olduğu takdirde gerek İl Müdürlüğümüze müracaat ederek, gerek internet üzerinden müracaat ederek veya Alo yüz otuz üzerinden bu sıkıntılarını dile getirip biz de yerinde inceleme yapıyoruz. Bunun haricinde İl Müdürlüğümüz olarak hazır ambalajlarda gram ve ölçü miktarlarını kontrol ediyoruz. E, tartı aletlerini kontrol ediyoruz. Sarraflarda olsun, marketlerde, manavlarda, pazarlarda kantar denetimlerini yapıyoruz. Taksimetre, takograf denetimlerini yapıyoruz. Yani vatandaşımızın günlük hayatında kendisine dokunan çoğu şeyin denetimleri İl Müdürlüğümüz tarafından da yapılmaktadır.